Mırıldana mırıldana ilk beşliği tamamladım. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlık bizde, sıralı sırasız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Bir yangın ormanında püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan ortalık karardı. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra, sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara, gün döndü, geceler uzar, hazırlık sonbahara. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Dediğim gibi <clears throat> e, bu on iki Mart buhranı o kadar etki ediyor ki e, Türk şiirinde e, özellikle toplumcu şairleri etkiliyor. Hatta var iki bin sekiz yılında e, bu idamlar özelinde şiirimizi nasıl etkilediği özelinde bir dosya konusu bile yaptı. Orada şairlerle söyleşiler yaptı. E, onlardan örnekler verdi işte Sennur Sezer, Ahmet Telli. E, ama en dolaysız tepkiyi e, hiç tahmin etmezdim. Aşık Mahsuni Şerif veriyor o yıllarda. Şöyle diyor: köşkün sarayın yıkılsın, erim erim eriyesin, umudun suya dökülsün, erim erim eriyesin. Sürüm sürüm sürünesin, Musa isen Turi Sinan, Hak'tan gelmiş idi inan. E, yesin seni yılan çayan, erim erim eriyesin, sürüm sürüm sürünesin. Erim dönemin başbakanı <laughs> Nihat Erim. E, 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 ona yazıyor. Gülten Akın'ın e, o yıllarda yetmiş üçte yayınladığı kitabında sanıyorum iki kaşın arasına ay düştü. Yol olmuştur en yiğidin yanması, bu ateşten sana çok ay düştü diyor. E, Edip Cansever şiirlerini biliyorsunuz. Ama en meşhurlarından birini Can Yücel yazıyor. En uzun, en uzun koşuysa elbet Türkiye'de devrim, o onun en güzel yüz metresini koştu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu kadar konuşmam. Dediğim gibi neler ikinci turda e, Attila İlhan'ın bendeki yerinden bahsetmek isterim şiirindeki.
Çok teşekkür ederiz Oğulcan. Evet, Sadi Karademir de iki bin on sekizde Ters Akıntı adlı kitabıyla anmıştı Attila İlhan'ı. Dosya mıydı, kitap mıydı o zaman? Kitaptı değil mi?
Kitapla birlikte, evet.
Evet.
Yüce Yayın'dan çıkan.
Ee, buyurun. Yağmur Kaçağı konusunda konuşacak.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben de önce şiiri okuyacağım, ardından meraklısına notlar bölümünden bahsedeceğim. Elimden tut, yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsen, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse, elimden tut, yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan, telaş telaş yağmurdan kaçıyorum. Sarayburnu'ndan geçiyorum. Akşamsa, Eylülse, ıslanmışsam, beni görsen belki anlayamazsın. İçlenir, gizli gizli ağlarsın. Eğer ben yalnızsam, yanılmışsam, elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Meraklısı için notlar bölümünde şöyle diyor bu şiir için Attila İlhan. Yağmur Kaçağı da Piya gibi, üçüncü şahsın şiiri gibi, böyle bir sevmek gibi bir kere de yazdığım şiirlerdendir. Ünü büyük. elli ve altmış yılları boyunca kim bilir kaç delikanlı, kaç genç kıza bu şiiri okumuş ya da yazmıştır. Şimdi toplum hayatının yüksek kademelerini seyreden bazı kişiler, özel söyleşilerimizde diğer bazıları gibi bu şiiri de ezberden okumuşlar. İlk gençlik yıllarında sevdalarını bununla ifade ettiklerini söylemişlerdir. Tehlike, şiirdeki duyarlılığın zamanla sınırlanması, yeni kuşakların duyguya yabancı kalması tehlikesiydi. Sanıyorum Yağmur Kaçağı bu tehlikeyi de savuşturdu. Son yıllarda birden gelişen Türk hafif müziğinin genç bestecileri bir değil birkaçı şiiri bestelediler. Demek ki günümüzün duyarlılığı da, duyarlılığını da yansıtabiliyor. Bu bestecilerden biri şarkısı, şarkısını ille duyurmak istemiş, vaktim olmadığından bu işi telefonda yapmıştı. Onun şiir gökyüzünden hani bana yansıyan veya okura yansıyan belli başlı başlıklar var. Bir, e, bohem hayat, iki, toplumsal hayatı içerisinde barındıran, toplumcu gözü bırakmayan bir bakış açısı, e, devamında diyalektik düşünce, tez, antitez, sentezin e, bir bileşimi Attila İlhan şiirinde de kitaplarında da vardı. Hatta yani kendisi bir sentez aydınıdır. Ulusal kültür sentezi de belki e, bu bakış açısıyla yorumlanabilir. Bir de tarih, bizim bu batılılaşma süreciyle birlikte aydınlarımızda kendiliğinden oluşan bir düşünce de var. O da e, toplumun yükünü kimse omzuna vermeden kendi kendine üstlenmek.
E, Attila İlhan şiirinde veya karakterinde de bu var. Yani bu yüzden de çok e, romanı, hikayesi, işte sineması, şiiri, gazeteci, gazeteciliği, dergiciliği, köşe yazıları vesaire e, topyekün bütün bir aydın olduğunu söyleyebilirim.
Maria Missakian. Yüksek kaldırımda bir akşam Maria Missakian'ı düşündüm. Eğer kendimi bıraksam yağmur olabilirdim, yağardım. Kasım'da bir çınar olurdum, yaprak yaprak dökülürdüm, kalbimi sıkı tutmasam. Döküp seçip boşaltsam içimde yükselen şiiri, kaldırımlara döküp harcasam, gözleri balıkçıl gözleri, dudaklarında tutup rüzgarı, Maria Missakian adında biri gelse göğsüne kapansam. Gece gölgesine sokulsam, gökyüzünde bulutlar büyüseler, yağmuru dinlesem, anlatsam, şimşekler kırılıp dökülseler, sokaklarda bıraksalar, leylekler üşüyüp gitseler, dönüp arkalarına bakmadan. Yine akşam oldu Attila İlhan, üstelik yalnızsın, sonbaharın yabancısı. Paris'te Maria Missakian, larında bir çarmıh acısı, gizlice bir sefalet gecesi, çocuğunu boğarmış gibi boğup Paris, sanat kaçmayı tasarlar her akşam. Meraklısı için notlarda Attila İlhan Maria Missakian hakkında şunları yazıyor. Ünlü bir şiir. Maria ile nasıl tanıştığımızı, birbirimizi nasıl sevdiğimizi başka yerlerde yazmışımdır. Bu da imkansız bir aşk. Paris çevresine yerleşmiş bir Ermeni ailesinin orada doğmuş kızı. Kökenleri Türkiye'li. Bir zamanların güzel yıldızı Maria Montez'e benzerdi. Rex sinemasında Maria Montez'in bir filmine götürmüştüm. Civar koltuklardaki seyircilerin şaşkını hiç gözlerimin önünden gitmez. Yoksuldu. Quartier Latin'de bir mağazada tezgahtarlık yapıyordu. İstanbul'a dönünce onu getirmek istedim. O da çok istiyordu bunu. Ne var ki şimdi ayrıntısını unuttuğum bazı bürokratik engellerden Türkiye'ye giremiyor. Dolaylı yollar, dolaylı yolları deneyelim dedik. Gidip ressam dostum Arad'ı buldum. Agop Arad'ı. O araya girdi. Beni bir takım başka Ermenilerle tanıştırdı. Hepsi Maria'yı Türkiye'ye getirmenin yollarını aradılar ama bulamadılar. Şiiri işte o sıralarda yazdım. Kitabın ikinci basımının ikinci mısrağı maalesef Maria Missaklan'ı gördüm şeklinde çıkmıştır. Doğrusu buradakidir. Mırç altmışta mı? altmış bir Türkiye'ye dönünce Maria'nın hayırsız bir müzisyenle evlendiğini, çoluğa çocuğa karıştığını, mutsuzluktan hafif hafif alkole doğru kaydığını söylemişti.
Uzun bir şiir.
Hem de uzun bir e, not. E, kendime böyle bir şey seçtim. Sisler Bulvarı. Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı, üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyorduk. Sisler Bulvarı'na akşam çökmüştü. Omuzlarımıza çoktan çökmüştü. Kesik birer kol gibi yalnızdık. Dağlarda ateşler yanmıyordu, deniz fenerleri sönmüştü. Birbirimizin gözlerini arıyorduk. Sisler Bulvarı'nda seni kaybettim. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Dokunsanız ağlayacaktım. Yeni kapıda bir tren vardı. Sisler Bulvarı'nda öleceğim. Sol kasığımdan vuracaklar. Bulvar durağında düşeceğim. Gözlüklerim kırılacaklar. Sen rüyasını göreceksin. Çığlık çığlığa uyanacaksın. Sabah kapını çalacaklar. Elinden tutup getirecekler. Beni görünce taş kesileceksin. Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Sisler Bulvarı'ndan geçtim. Sırsıklamdı. Islak kaldırımlar parlıyordu. Durup dururken gözlerim dalıyordu. Bir bardak şarapta kayboluyordum. Gece bekçilerine saati soruyordum. Evime gitmekten korkuyordum. Sisler boğazıma sarılmışlardı. Bir gemi beni Afrika'ya götürecek. İsmi bilmiyorum ne olacak. Casablanca'da bir gün kalacağım. Sisler Bulvarı'nı hatırlayacağım. Kırmızı Melek şarkısından bir satır, Lodos'tan bir satır, yağmurdan iki, senin kirpiklerinden bir satır. Simsiyah bir satır hatırlayacağım. Seni hatırlatanın çenesini kıracağım. Limanda vapurlar uğuldayacak. Sisler Bulvarı bir gece haykırmıştı. Ağaçları yatıyordu, yoksuldu. Bütün yaprakları sararmıştı. Bütün bir sonbahar ağlamıştı. Ağlayan sanki İstanbul'du. Öl desen belki ölecektim. İçimde biber gibi bir kahır. Bütün şiirlerimi yakacaktım. Yalnızlık bana dokunuyordu. Eğer Sisler Bulvarı olmasa, eğer bu şehirde bu bulvar olmasa, sabah ezanında yağmur yağmasa, şüphesiz bir delilik yapardım. Hiç kimse beni anlayamazdı. On beş sene hüküm giyerdim, dördüncü yılında kaçardım, belki kaçarken vururlardı.
Sisler Bulvarı'ndan geçmediğim gün, Sisler Bulvarı öksüz, ben öksüzüm. Yağmurun altında yalnızım. Ağzım, elim, yüzüm ıslanıyor. Tren düdükleri iç içe giriyorlar. Aklımı fikrimi çeliyorlar. Aksaray'da ışıklar yanıyor. Sisler Bulvarı ayaklanıyor. Artık kalbimi susturamıyorum. Başlayayım. Bu pek ünlü şiiri çoğu, yani çoğu insan Paris'te yazdığımı, adı geçen bulvarın Paris bulvarlarından birisi olduğunu sanır. Öyle değildir. Şiiri Paris dönüşü Laleli'de, Şair Nigar Sokağı'nda, emekli öğretmen Melahat Hanım'ın evinde pansiyoner kalırken yazdım. Atatürk Bulvarı üzerinde o zaman Günseli Pastanesi diye bir pastane vardı. Akşamları oraya düşer, sonbahar sisleri basıp sokak lambaları puslu puslu yandı mı, yürüyerek ta Atatürk Köprüsü'ne kadar inerdim. Demek bu yürüyüşlerde bir yandan Paris günlerini düşünüyormuşum, bir yandan sevdiğim kızı, bir yandan da yaşadığım gerilimli hayatı. Daha önce Ben Sana Mecburum'daki bazı şiirler dolayısıyla yazdığım gibi gizli komitacılık hayatı uzunca bir süre bıçağın ağzında yaşamamı gerektirmişti. Bu yaşantının izlenimlerini dolaylı olarak böyle gerilim şiirlerinde söylemeye çalıştım. O zaman ciddi olasılıklar halinde beliren bazı şeyleri sonraki kuşakların gündelik ve acımasız gerçekler olarak yaşamalarına ne demeli? Kırmızı Melek şarkısı merak edilmiştir. Yeri gelmişken söyleyeyim. Port d'Orléans'da bir öğle sonu sinemaya gittik. Sıradan bir Fransız filmi oynuyordu. Adı L'Ange Rouge, Kırmızı Melek. Film önemsiz ama aynı adı taşıyan şarkıyı unutmak ne mümkün. Müzik dükkanlarına girer, elektrikli gramofonlardan aralıksız bu şarkıyı dinlerdim. Ne kadar sevmişim ki işte böyle şiirin birinde kendine bir yer edinivermiş. Sisler Bulvarı'nın bir, iki, üç, yedi ve dokuzuncu bölümleri Akil Aksanca Fransızcaya ve Peter Gruverisçe tamamı Letonca'ya çevrilmiştir. Sisler Bulvarı'nı Kerem Güney besteledi, o ve Samime Sanay kasete okudu. Bu dönem şiirleriyle ilgili olarak yanlış bir izlenimi de düzeltmem gerekmiyor mu? Armagnac, Calvados, Cointreau vesaire bunlar çeşitli Fransız içkileridir. Şiirler boyunca anılır durur.
Nedense okurlar, yalnız onlar mı, eleştiriciler de bundan benim alkol düşkünü olduğumu çıkarmışlardır. Mehmet Kaplan şiir tahlillerinde Attila İlhan şiirini Ozan'ın alkol düşkünlüğüyle açıklamaya bile kalkıştı. Oysa yok öyle bir şey. Türk şiirinin en kuru ozanlarından biriyim ben. Aram içkiyle de cigarayla da iyi değil. Paris'te Fransız hayatının ayrılmaz parçası olan içki çeşitleri, o hayata uymak çabalarımın olağan bir sonucu olarak şiirlerime giriyor. İçki içmeyi de orada öğreniyorum zaten. Yemekten önce bir e, cinzan, cinzano, yemekten sonra bir fin. Hepsi o kadar. Armagnac, Calvados ve öbürleri de elbet tadını bildiğim şeyler ama iş düşkünlük derecesine varmıyor. İlk yolculuğumda Paris'te cebimde rom şişesi taşıdığım da doğru. Ama niçin? Dehşetli soğuk bir kıştı. Kaldığım ucuz otelde kalorifer yoktu, romla ısınmayı deniyordum. Bir de şu var, özellikle Anadolu okuru Paris şiirlerinde yer alan Fransızca yer, insan ve içki adlarını yadırgamıştır. Bazı Fransızca sözleri, mısraları da bu yüzden eleştirirlerdi. Hala eleştirirler. Bir çeşit züppelik gibi mi görüyorlar ne? Oysa değil. Nasıl İstanbul'dan Kars'a ya da Adana'ya giden bir sanatçının şiirine yöresel dil özellikleri girerse, Paris'e gideninkine de girer. O zamanlar bunu anlatamıyordum. Şimdilerde anlatması kolaylaştı. Zira Anadolu içlerinden Almanya, Hollanda, Fransa içlerine taşınan işçilerimiz öyle yöresel dille karışık konuşuyorlar ki onun yanında benim şiirler zemzemle yıkanmış kalır. Böylece yaptığımın züppelik değil, yaşanılan atmosferin getirdiği bir özellik olduğu da anlaşıldı. Teşekkür ederim. Hem Attila İlhan şiirini bugüne kadar yaptığı okumaları bağlamında nasıl görür, nasıl değerlendirir? Hem de kendi şiirine nasıl bir etkisi var, var mı? Olmak zorunda da değil elbette ama e, şiir yazan birisi, bir şair Attila İlhan şairinden ve onun estetiğinden neler öğrenebilir mesela? Buyurun.
Ee, şimdi ben Atilla Şi, Attila İlhan'ı e, tabii ki şöyle söyleyeyim. E, bir okur olarak ilk başta e, Attila İlhan'ın şiirini okudum. E, biz bütün şairleri okuduk bir okur olarak. E, tabii ki e, gençlik yıllarında onun şiirinden etkilendim ben. Özellikle üçüncü şahsın şiiri benim başucu şiirimdi diyebilirim ve Sisler Bulvarı'yla Yağmur Kaçağı ilk okuduğum ve e, elimden düşmeyen kitaplardan biriydi. E, ilk yazdığım dönemlerde etkilendiğimi söyleyebilirim. E, e, Benim şiirimde nasıl bir etkisi olmuştu? Şöyle söyleyeyim, onun şiirinde yarattığı erotik atmosfer beni etkiledi. Denemelerinden etkilendim. Özellikle Hangi Seks beni çok etkilemiştir. Ee, böyle söyleyebilirim. Elbette ki Türk şiirinde önemli bir yeri var. Ee, şiir tarihinde önemli bir yeri var. Ee, bir geleneğin oluşmasında. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, ve bir kanal açmıştır bence e, şiir tarihi açısından. E, ve e, hiçbir gruba da dahil olmamıştır aslında. E, o dönemde baktığımızda işte ikinci yeni var, birinci yeni var, toplumcu gerçekçi şiir var, akımlar var. O kendi başına bir ada olmuştur yazdıklarıyla. E, dolayısıyla da e, önemli bir çentik atmıştır diye düşünüyorum e, Türk şiir tarihine.
Evet, atmosfer dedin, bence de çok önemli.
Hı hı.
Ee, Attila İlhan çok e, atmosfer yaratmakta usta bir şairdi.
Hı hı. Hı hı.
Sisler Bulvarı ve diğer bütün aslında çok bilinen, çok okunan şiirlerinin belki ortak özelliği e, doğrudan somut olarak hissedebileceğiniz duygularınızla e, temasa geçebileceğiniz bir mekan yoksa bile bir mekan atmosferi kurar şiirin içinde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, tabii erotik boyutu da e, ve ben e, şimdi Deniz Durukan'ın, Durukan'ın şiirlerini şiir şiir çok iyi okumuş bilen biri olarak şunu da görüyorum. E, üçüncü şahsın şiiri hem muzipliği bağlamında, e, zekası bağlamında senin şiirine çok yakın.
Hı hı.
Hem de evet erotik e, çerçeve Attila İlhan'dan oldukça ilişkili görünüyor bana da.
Hı hı.
E, buyurun.
Devam edeyim. Konu çok e, diyeceğim hususlar da aslında bunları da birleştirebiliriz tabii ama yani şunu söyleyeceğim, ben Attila İlhan'ın şiirinin hani benim şiirime yansıyan yönlerinden de belli kısımları o yönde. Yani bir imgenin krallığı var. Attila İlhan geldiği zaman çünkü e, meşhur şiir Orhan Veli şiiri aslında devrimci bir etki yaratan şiir. Orhan Veli'nin birinci yeni şiiri. Ve o yıllar işte şairlik bitti, daha doğrusu şairanelik bitti. Hani büyük söz söyleme devri bitti denilen bir dönemde Attila İlhan bir e, şok etkisiyle çıktı. Yani bu şok etkisi Attila İlhan'ın e, benim kendi görüşüme göre e, düşünceleri, işte hangi serisi, e, romanları ölçüsünde Attila İlhan'ın e, devrimci yönün yoğun, daha yoğun hissedilir. Ama hani şiirde, toplumcu şiirin e, neresine diye yer alırsanız muhakkak içinde yer alır Attila İlhan. Ama e, hani ben bugünden Attila İlhan'a baktığım zaman e, bugünün insanına göre daha çok Bizim buradaki okuduğumuz tarzdaki şiirlerle aslında Attila İlhan şiiri yaşıyor. Tabii şu var, hani muhakkak o işte müesses nizama, kurucu nizama veya işte siyasetteki gördüğü yanlışlara veya dünyanın gidişatına, yani bunlar da emperyalizm, kapitalizme olan e, karşıtlığı da Attila İlhan'ın e, muhakkak sanatının içerisinde yedirilmiş bir şekilde var.
Çok erken bir yaşta karşılaştım Attila İlhan şiirleriyle ama kitap boyutunda değil de tek tek böyle hatıra defterlerine yazılan, e, elden ele dolaşıp okunan e, şiirler vardı. Bunların birisi yine üçüncü şahsın şiiriydi. E, bir başkası belki Sisler Bulvarı'ydı, Aytenli şiirlerdi, Aysel başından Ayselli şiirlerdi.
Ha, evet.
E, beni en çok etkileyenlerden biri de şey olmuştur, Ayrılık Sevdaya dahil kurması ve bir persona üretmesi.
Hı hı.
Mesela bu Şahane Serseri, yani Attila İlhan'da bir erkek var o şiirlerde. Flanördür, şehirleri gezer dolaşır, mekanları gezer dolaşır, otellerde kalır. Aynı zamanda e, devrimcidir, e, parası yoktur, mücadele içindedir, birilerinden kaçıyordur, saklanıyordur. E, parası yat, yettiği kadar birkaç gün Emperyal Oteli'nde kalabilir, dördüncü güne parası yetmez falan. Böyle bir karakter var. O e, tabii ki yer yer kendi hayatıyla, biyografisiyle doğrudan uyumlu. Ama e, yer yerde onun kafasında belki kendisini görmek istediği bir figürdür.
Hmm, evet.
Öyle bir erkek figürü çizer. Erkek işçilerle de ilgilidir, toplumun e, alt sınıflarıyla, e, fahişelerle çok ilgilidir. E, sık sık genel evleri anlatır, Abanoz Sokağı anlatır. E, şehrin e, biraz da Baudelaire'yen bir şekilde böyle akıp giden o çağdaş hayat, hızlı, parçalı modern hayat içinde mekanlarda neler olup bitiyor, hangi imgeler, hangi insanlar var, toplumun hangi karakterleri var, bunları gösteren bir şairdir. Bu da etkileyici olmuştur. Yine bir başkası bir anlatı kurması. Aslında her ne kadar e, az önce izlediğimiz, program başlarken izlediğimiz videoda bu aslında bir düz yazı cümlesi, bunu böyle devrik yapınca mısra olmuyor dese de kendi şiirlerinde de tabii o tarz mısralar çok fazla ve çok fazla hikaye anlatıyor.
Hikaye anlatıyor. Değil mi?
Çünkü bin dokuz yüz kırkların ve ellilerin okuma kültürü ortamında polisiye gibi, aşk romanları gibi şeyler de çok yaygındı. Ee, ve bunların sinemaya yansımış halleri elbette kültürü çok belirliyordu.
Ee, biz Attila İlhan'da polisiye şiirler görüyoruz mesela. Cinayet şiirleri bayağı böyle işte polis de var, taharri memuru da var, kaçan birisi var, ortada bir ceset var, bu cesetle ilgili veriler toplayan biri var. Böyle polisiye bir şiir okuyorsun ve çok örneği olan bir şey değil bu.
Evet, evet.
Onları yapmayı düşünmek, tasarlamak, çeşitli janrları şiirde birleştiriyor olmak e, çok ilginçti. Tabii ben bunları hemen ortaokul, lise çağlarında bütün bunlara vakıf olmadım. E, yaş ilerledikçe tekrar tekrar okurken, çeşitli sebeplerle Attila İlhan'ı okurken ne kadar çok etüt edilebilecek, kendi kendi üzerinde düşünülebilecek, e, hem bir akademisyen için hem şiir yazan biri için ne kadar ilginç olanaklar sunan, deneyler sunan, çok deneysel bir şair olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda e, Attila İlhan tabii Nazım Hikmet'e çok büyük destek vermiş ve Nazım'dan da çok etkilenmiş biri. Ee, Nazım Hikmet'in hapisten çıkması için e, Avrupa'da yapılan, o çeşitli ülkelerde yapılan eylemler için o da Paris'e gitmiş ve bu eylemlere katılmıştır. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz kırk dokuz, yani Duvar kitabını yayınlıyor kırk sekizde, kırk dokuz ellide sanırım Paris'te ilk gidişi, sonra tekrar gidecek. Ee, ve Nazım Hikmet'in pek çok kitabının başında da zaten şeyler var, alıntılar var. Yani doğrudan kitabı Nazım'dan bir alıntıyla başlar mesela. Ee, ikisine bir arada bakınca da çok ilginç benzerlikler ve farklılıklar görüyorum. Nazım Hikmet'in biraz bin dokuz yüz yirmilerin Rusya'sının deneyselliğinden, e, işte avantgardizminden aldığı ve Türkçe'de yepyeni bir şiir kurduğu araçları, Attila İlhan biraz buraların köklerinde ve kültürel birikiminde arıyor ve dönüştürüyor gibi. O anlamda ilginçtir. Yani divan şiirinden bir şeyler, e, Türk e, klasik müziğinden, e, Türk musikisinden bir takım araçlar, sesler, ritimler devşirmek oldukça ilginç. E, tabii bunlar çok da uzun konular. Gerçekten hem ritim, e, lirizm anlamında, e, türler arası, metinler arası boyutlarıyla, ilginç deneysel yanlarıyla e, her şairi etkileyecek pek çok özelliği var diye düşünüyorum. Teşekkür ederim ben de.